O Ascent. Ben o zaman bir işte başlayayım abi. Hiç yorulmadan böyle. Zaten uzun bir gün.
Oğlum şey buzda bu taş kar topu kafam dinledi.
Ha.
<laughs> Kar topu değil mi oğlum?
<laughs>
Yok abi.
Yok, ranked girdik.
Harbi mi?
Buzdan adam. <laughs>
Evet.
Evet.
Adam buz.
<laughs>
Buz adam.
Lan ben Phoenix falan aldıydım. Okey o zaman.
Almadın daha.
<laughs>
Abi.
Burada yap aynısını. Hadi bakalım. <clears throat> Hoş geldin Beyaz.
Let's go.
Yine neredeydin? Atıştırmalık bir şeyler aldın.
Kanka dedim ya bir saniye ayar şey mi?
Ne o? Ne? Ağzına bir şeyler mi attın?
Kendime geliyorum.
Hmm. <clears throat> Pik atıyor, bekle bekle beraber.
<laughs> Bak bomba gene bende ya.
Kanka hiç ses yapmadan birden.
Smoke hazır.
Hiçbir şey yapmayın, atma atma.
Tamam.
Gel hemen, bekle, gösterme göstermeyin lan.
İşim var abi. Gösterme.
Lan Allah'ın cezaları.
Taret taret. Backside'de, backside'de bu arada.
Adam short'tan sarstı, bir tane heaven var.
Ok atarım.
Oynamanız lazım şu an.
Yine verdik.
Attım smoke'u.
Attım ok.
Bence dön direkt abi. Oraya gidemeyiz.
3 3'ler 3'ler.
Döndürebiliriz.
Dönelim dönelim, çevirelim. Arka geldi.
Evet, orba aldım.
Arka.
Go.
Helal.
Çıkalım onun üstüne. Yukarıdan attım flash.
Gel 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 zıpla beraber. Sağ sol.
Top mid'e kaydı. Sol altta.
Duvara.
Geri sol.
Bastım kör.
Short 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 short.
Short. Short cross'um.
Abi ne yapıyorsun altında?
Short short.
Al. Aga hepsi açılmış ki bunların.
Görüm.
Oğlum.
Oğlum var ya.
Lower'da.
Short. Ah be.
Yine başladık.
3 tane orta açılmış
Lan.
Dakika bir gol bir.
İbo aldın değil.
Oy.
Of. Enti enti.
Ah be abi.
Karşısı daha iyi başlamış.
Ya.
Aynen öyle. Sana bu pelerinden alacağım bir tane kanka.
Biz bitirelim bugün artık. <laughs>
<laughs> Mini o Cypher şapkası, sana da bu pelerinden alacağım bir tane.
İbo bana flash atarsan uçacağım B'ye.
Gel gidelim şuraya.
Uç kanka, ok atacağım güzelinden.
Atıyorum. Attım.
At at.
Atamadım.
Heal ver. Bizim takıma bir tane zorunlu Sage istiyorum bundan sonra.
Var.
Bak görüyorsun, vur onu vur onu.
Side altında direkt.
Atladı.
Ok geldi.
Atladım.
Arkamda lan.
Öldü.
Sarsıldım ya.
Bekle bir.
<laughs>
Sova'ya.
Güzel güzel. Hadi çekelim.
Ha, bunlar açılmıyor lan. Güzel.
Orada mı?
Bence mid gidelim.
Ben kontrol edeceğim. Tamam.
Short'a deep smoke atayım. Lower'dan. Şuraya da bir tane smoke atayım.
Ben sarsıyorum bir de.
Alalım mid'i.
Kör atayım mı çıkarken?
Beyaz okunu at beyaz.
Sas kanka.
Yok abi.
At at.
Bunu nereye istiyorsunuz? Bir de mi? Dur.
Bir yerlere at.
B'ye attım bir şey de. Attım bir de yakın.
Bir daha olabilir mi?
City'den sarstı
Yakın yok.
Var gibi.
galiba.
Yakın yakın yok bak. Yakın yok. Ok attım. Yakın yok.
Short smoke olmasın? Yok bak short'ta ama var. Var var.
Patlat patlat.
Körüm.
Görüm.
Açılabilir.
Bana flash atıyorum.
Arka.
Arka geldi.
Aa.
Arka öldü.
Vazgeçtim ya. Söylemedim sayın.
Short'u vuralım mı?
Kardeşim bu ne ya?
Açılıyorlar bak yine.
Short'ta, Garden'da.
Mid flash.
Çıkıyorum.
Çık. Garden'ını aldım. Let's go.
Sağa bak.
Kapıyı kapatacağım.
Gardına giriyor, gardına giriyor.
Bak A lobby.
Nerede?
Backside low. Heaven up, heaven up.
Under'da mı?
Sağda sağda. Evet orada.
Ay.
Short ve Heaven.
Ananı sikeyim.
Ah be.
NT.
Evet.
NT.
Short'u bir smokelayacağım. Dur bakayım hatta bir de mi smoke?
Adam 359 asist yapmış.
Aga bir drone atamadık daha da.
<laughs> Dur onunla.
Harbiden ha.
Dur sarsmadım. Beraber.
Kattı. Benim okları bana atıyor.
Zor olursam ultim geliyor.
Bu benim
Bekle ultim
Sağda smoke. Mid'e
videomu izlemiş.
geliyor.
bakacağım.
Al abi. Böyle basacağız mı?
Orbu aldı bak. Ha, sen mi aldın?
Şu
Mid açıldı.
Evet.
mid açılana vurun.
Yeşilde, yeşilde.
Drone attım B'ye.
Burada burada.
Gel beraber cross koyalım ona.
Bir tane de short.
Öldü.
Nice. B'ye drone attım.
Yeşilde KJ var.
Heaven altında. Şu Heaven altını sarsıyorum.
Kadın
Sarstım.
Bitti adam bitti. Short'ta short'ta.
Çevireceğiz Melih.
Bilmiyorum.
Bir tane de sol var.
Cross koy.
Gel abi.
Kanka vurdum bayağı.
B'de tek. B'de tek.
Short'ta.
Çevirelim. Çevirelim. Çok iyi oğlum.
B'de tek. Sova. Gelin.
10 can, 10 can.
Takıldım ya.
Oynuyor muyum? Tamam gel.
Short'ta adam.
Oğlum short, short 1 mid 1. Short, short B, short B.
Ay.
Helal.
Tamam git. O son B'de son.
Last B.
Burada.
Gel onu vuralım. Beyaz attım flash.
Hayır.
Ananı sikeyim.
Aa kör vurdu.
Ya yine elimde flash öldüm ya.
Helal.
Helal lan size.
Evet çok iyi lan.
Eko meko.
Eyvallah kanka.
Team Flash.
Hayır.
Açacağım ki.
Geldim.
Kör olurum.
Göreceksin sen, açacağım sana flash.
<laughs> Ya abi.
Smoke.
AP var midde, markette. A bak. Nasıl bu kadar abi?
Ben bir daha drone atacağım B'ye.
Sanki şuradan falan peek yapacak gibi ya.
A main geldim ben de.
Ne yapıyorsunuz lan?
Garden.
B2.
Short'tayım ben.
Solda. Flash gelecek.
Ne?
B2.
A'da tareti kıracağım.
Tamam.
Bir market var, bir B var.
Biraz ses yap.
Flash
Nice.
Helal.
Market mi AWP?
Alarm botu var.
Garden'a kör attım.
Ben de mid.
Gel A'ya gelelim. A'ya bağlanın.
A var, A var. Killjoy burada bu arada.
A'ya gardına smoke aç.
Aynı yok.
B'deki 105 vur.
Elektrik Heaven, Heaven.
Heaven'da, Heaven'da abi.
Heaven.
Heaven, Heaven'a flash'ı attım.
Öbürü de B'de.
Çek vur.
105.
Ah.
Go B, go B, go B, go B, go B. Helal.
Nice boys. Let's
Helal.
Abi alayım Mehmet abi.
fucking go guys. Let's fucking go.
Al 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 Melih al. Öldü.
Ya
Helal.
Geldim.
bakıyorum biraz.
Ben gelene kadar dur.
A'ya bakıyorum.
Short cross koysana. Sarstı beni.
Bekle short'umuzu smoke'layacağım.
Marketten sırstı marketten.
Markette bekle, B sızdım, vuracağım onu.
Tamam.
Markete flash'ım var.
Smoke.
Tamam.
Öldü. Körüm, bir tane daha var.
Şey de orada.
Spike almaya döndüm. Berk A açılabilir.
Bir tık cross koyun.
Sova da orada. Sova da orada.
Market boş, yok yok, CT'de sova.
Bir tık cross koyun.
Spike al.
Çok iyi be beyaz abi.
Gel gidelim.
Tabii lan.
Last A player var.
Let's go.
Ne sandın oğlum? Bir de onu da vurayım.
Trace Prime'de abone olmuş.
Onu da vur abi.
Hoş geldin aramıza.
Çok olabilir.
Buralar boş.
Sonuncu A oyuncusu.
Short.
Çok.
Beyaz.
Helal be Melih sana.
Çok iyisin be abi.
Sen de çok iyisin be oğlum. <laughs> Short.
Flash'im var.
Bekle.
Atayım mı?
Dur dur dur. Şu an bak Heaven altı bir şey.
Geldim.
Heaven altı bir şey. Ya Heaven altı ya Upper.
Ulti attım A'ya, oynayın.
Ya Heaven altı ya Upper.
Elektriği sarstım.
Başka yerde olamaz.
Heaven'da.
Çok iyi oğlum.
Upper AP öldü.
Helal.
Let's go.
Short bekle, drone atayım. Sakin.
Ben de ona counter atıyorum. Ben de ona counter atıyorum.
At at at. At amıma koydunuz beni.
Çık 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 çık.
Öldüm.
Heaven'da biri.
Çıkamıyor muyuz? Aa, attım dışarıya flash. Of.
Görüm.
Körüm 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 körüm.
Heaven'a flash attım.
Short.
Vur onu. Vur vur. Heaven'a da flash attım.
Öldü. Öldü.
Sen daha vardı.
At.
Bekle bir saniye bekle.
Görmüyorum short.
Tüh.
Bak şunları hızlı yapmanız lazım.
Eli var orada.
Smoke, smoke, flash.
Join ulti var, tutuyorum bekle.
Bekle bekle dur.
Ok. Şunlara bak.
Mo yok mu?
Oha.
Ananın kapıda.
Girdi mi içeri?
Yo, dışarı çıktı. Dışarı çıktı.
Nice oğlum.
Tamam.
Aldım böyle.
Okum var.
Ah be!
Enti enti.
Aa.
Atacağım ok,
Bak el
Şimdi de var.
sinirliyim.
başlıyorum. Allah Allah, çok ilginç.
Giderken açacağım.
Tamam.
Normalde maçta bir yapardı yani. 2 olsun hadi.
Attım oku. O ultim de var, bombayı kurarsak best.
Smoke kırdım.
Bekle bekle. Sağdaki tareti kırmam lazım.
Flash'ım hazır.
Körüm.
Atacağım flash'ı. Hazır mısınız?
Elektriği
Abi
Drone atıyorum
sars.
giremeyiz.
sakin.
At.
Drone attım sakin sakin.
Tamam. Arkada olabilir.
Heaven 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 short'ta yok.
Heaven'ı sarstım. Heaven elektriği sarstım.
Süper.
Tareti kırdım.
Heaven tekli, heaven tekli.
Heaven'a flash attım, go.
Kaçtı.
Geri kaç, geri kaç.
Short short short, yakın sol yakın sol.
Hayır.
Yakın sol, onu vur.
Ulti geldi. Ulti geldi.
Kıracağım ultiyi, kıracağım ultiyi, gir.
Çıkmıyorsunuz ki, Enes'e bak Enes'e.
Giremiyor.
Allah seni kahretmesin. Bak yine bir işte ikinci oynuyorum ya.
AP'ydim kanka ya.
Kanka önemsiz ama adam taglemiş.
Right sağ.
Site'de tek adam var.
Dash at.
Siz önden gireceksiniz. Ben arkanıza flash atacağım. Vuracağız yani. Sen ölsen bile ben trade'ini alacağım.
Enti.
Teklediğinde dash attı, giremedim ya.
Bu sen TP at.
Veriyor.
Enes de dash atsın, gel girek.
Zaten ben giriyordum.
Tamam hadi.
Sonra biri dedi giremeyiz dedi. Ben de durdum, ne yapayım ki? Sonra girdim mi de tek başıma ölüyorum. Gelin girelim.
Tamam gel gel. Gel beraber. Go.
Smoke atacağım. Enes smoke atarsın. Smoke'un içine TP atarım ben de.
Gel.
Adam kiralık kaçtı.
Smoke atıyorum.
Sarsıldım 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 ben.
Öldü öldü.
Elektrik öldü.
Geliyorum.
Neler körüm.
Körüm. Heaven. Heaven ve short. Short. Heaven ve short.
Short öldü. Heaven
Helal
Heaven öldü.
öldü.
helal.
2'ye 2.
Bekle bekle.
Heaven 1.
Kapıyı kapattım. Sakin şu an.
Ok geldi.
Dur.
Oku kır beyaz.
Bana ok geldi.
Helal. O da Heaven'da. Bombayı aldım.
O da Heaven'da.
Değil ya sanırım. Ha, heaven heaven heaven.
Heaven'da attı.
Heaven'da Heaven'da.
Beklesene.
Kuruyorum.
Mecburen crossluyum.
Main'e geçebilirsin ya. Sorun yok.
Anlak. 87 87 vurdum bu arada.
Durun olur.
Hayır.
Salak ya.
Helal abi.
Alma alma abi alma.
Abi sayenizde çok katlandım, teşekkürler yani. Boşuna mı tek attınız?
<laughs>
Bak bak spike attı. Spike atanı gördünüz mü? Beyaz attı o T-Base'e.
Ben attım. Tamam. İlk defa ben attım amcık. Her gün. <laughs> Her zaman ben taşıyorum bu spike oğlum.
Bir saniye bu üçler
Mid AP. Mid AP.
Flash.
Bak bak beni dinle. Şu an A gideceğiz. Ben size söyleyeceğim timing.
Mid AWP. Şu mid'e bir smoke at. Allah'ın cezası Omen.
Tamam tamam.
<laughs> Ben sana ne soracaktım biliyor musun?
<laughs>
Sence o mu bridge mi diye soracaktım hatta.
Killjoy da burada beyler. A dön, A dön. Şu an timing, şu an timing. Best timing.
Geldim.
Timing time. Gel o zaman. Enes Enes.
Taret
Git git git.
Geldim geldim geldim.
aktif değildir.
Şuraya smoke atsana kanka.
Değil değil. Killjoy CT'deydi hadi lan.
Şuraya smoke atsana.
Atıyorum. Atıyorum.
Attım.
Atıyorum flash'ı. Attım flash'ı.
Go boys go. Bridge bak hep.
Sayına bak. Attım bir tane daha.
Side side side'da adam.
Kaç. Hop. Bir tane daha attım.
Öldü gel.
Ben sarsıldım sarsıldım sarsıldım.
Heaven heaven heaven. Heaven da adam.
Sarstım Heaven'ı.
TP attı.
Smoke at.
A'yı vurdum bu arada.
Bozdu mu?
Bozdu, bozdu.
Nice.
Öldü öldü öldü. TP atan öldü.
Nice oğlum.
İbo geldi sen de.
Get out of my way!
2 2 2 2 2. Orası bir ikisi de orada.
Tamam.
Geldi Heaven.
Adam atladı.
Nice.
Satıyoruz. Hazır mıyız?
Biraz önünde.
Gidiyorum.
Sürekli.
Gidiyorum.
Keseceğim keseceğim dur. Keseceğim keseceğim dur.
Kesme kesme. Okla vur onu.
Keseceğim dur dur dur. Kestim.
Ya keseceğim diyor.
Helal lan sana beyaz.
Bizi oyalıyor.
Smoke'layacağım kanka. Atayım mı flash?
O kuşlar geldi falan.
Şu an paraları yok kanka. Holdlasanıza canlarım yavrularım.
O ne demek?
Hold.
Yani bekle açılma.
Tutmak. Beklemek. Cross koymak.
Oo. Mid aggro gel hemen bir de.
Adam vurmak.
Ortaya yok attım sakin.
İyi vurdu.
Oha! Öldüm, öldüm, öldüm.
A açılıyor, A açılıyor biri. Belki de iki.
Tamam. Berk Berk Berk.
Canım 40.
Şu an bombayı alıp gerçekten gelmen lazım.
Hı. Geliyorum.
Bekle smoke atıyorum.
10 canım var.
Drone attım. Beyler bakın boş yakın close var. Market smoke, CT smoke olabilir.
Abi sayda bak.
Side'da olacak bir yerde bir tek sadece.
Mid, Omen mid'tir. Birini yakalamasın bak. Short'tan falan açılan olur.
Market vardı. Market Omen.
Smoke.
Side'da soba var. Gel gel gel. Öldü.
Nice oğlum.
Ulan
Yine
Helal lan.
İbo.
ölüyordum ha.
İbo.
Yine ölüyordum.
Market.
Abi kendi pazar.
Öldü öldü market.
Nice oğlum. B main olabilir.
Şuraya bakıyorum. Bakıyorum ben main'e.
Tamam ben markete aldım.
B main. Sarsıldım peki.
Ay spray yapamadım lan. Evet.
Çok iyi.
Jet AWP almaz büyük ihtimalle.
Gel kardeşim.
Alın bombayı.
Gel abi.
4 sarstım. O onlar da beni sarstı. Short bridge.
Bombayı bana niye attınız?
Oynayın oynayın oynayın.
Mid açılmış, mid aggro.
Bekle flash atıyorum.
Jett.
Sight'tayım. Heaven altı yok.
Helal.
Mon içinde olabilir mi?
Kapı kapı kapı.
Sol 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 sol. Kapı.
Jet'i vuracağım.
Kapıda adam. Heaven'a.
Kurdum.
Short bridge, biri short'tu. Sağdan dikkat edin.
Kör attım.
Çok iyi, çok iyi.
Dur lan!
Evet, bye.
Melih Kalkan TV rakiplerine aman vermiyor.
Abi kilim yok.
Go go. Melih koş.
Go.
Attım.
Buradalar, buradalar ve öldüm.
Atıyorum. Attım bir tane daha. Go go go.
Oy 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 4 5 4 5 aga.
Beyaz.
Var mı bir tane daha?
Var da niye kimse ölmedi beyler?
Abi girdi girdi girdi.
Ya Allah sizi kahretmesin.
Insta headshot attım biri.
Boş.
Bayağı vurduk. Hepsine vurduk bu arada.
Orba aldı.
Low'lar.
Smoke geldi. Smoke'tan çıkacağım.
Sağda yakın.
Lan İbo! Ananı
Çok iyi.
Main'de, main'de, main'de.
sikim ne güzel reflekslerim var.
<laughs>
Körüm. Ama ok attım ona bak. 100 vurdum. Helal.
Ay çok korktum lan.
Ah, ben de 48 vurdum demiştim biliyor musun?
Ya fight'ın arasında ne güzel reflekslerim var diyor ya.
İşte ben şaka yapıyorum.
<laughs>
Helal.
Abi evet abi.
Bela ikili toplandı.
Oğlum ben...
Beyazla say tutmak.
Bak bak. <laughs> Ne? Buradan şimdi gelecek buraya.
Ne?
Bir tane şöyle ok. <laughs> Tamam mı? Sonra diyecek drone atıyorum, koru beni. Buradan drone da gidecek. Başla başla.
<laughs>
<laughs> Ne arkası?
Aga boş.
Gel gel şuradan drone at bakayım.
Aa var. Gel attım drone'u. <laughs> Turret var. Turret var bak şey üzerinde.
Var. Birinde.
İlk sağ boş. Sol 3 3 lower 3 lower. Aman aman aman.
Flash açacağım, flash açacağım.
Hepsi. Hepsi. Vur onu lan. Lan vur.
120 vurdum.
Helal.
Flash attım ona, Dizo'ya.
Önünde. Mermin yok Berk abi. Upper da vardı.
<laughs>
Adamlar kör oldu ama.
<laughs>
Berk neler yaptı ya. <laughs>
I got your back. Ben de geldim ha
Smoke diyorum beyaz.
Ya geldi ama yardım et ona.
Berk abi.
Tamam kanka.
<laughs>
Attım.
B var.
Aha.
Bir tane daha attım.
Yeşilde
Yeşile patlattım. Amına koyun onu. Ne silah vardı?
tis onda bir tane de.
Gördük bak.
Tamam.
T'de.
İbo bir drone atacağım.
O kaç.
Beklesene bir tık. Bir tık bekle. Bir tık bekle.
Tamam.
Melih flash'ım var.
Abi öldüm.
Attım.
Sen ölür müsün?
Gerek hiç gerek yok.
Kaç kaç.
Ben ölmem.
Geri gel, geri gel. 4 3. Gel gel.
Öldürürüm.
Ne diyorsun ya? Orada silah var mıydı peki?
Boş yok. Shortunuza dikkat edin ha.
Abi vardı.
Gel gel, elini koru.
Var onda silah.
Gel beni koru.
Benim flash'ım var.
Şu ne, dur bakayım.
Jet buradaydı en son.
Dersen.
Şu silah ne? Şu silah ne? Vandal. Aha vandal buldum.
Vandal.
Yürü go.
Sal beni, sal beni.
Sağda sağda.
Allah cezamızı vermesin. Öldük. Sattık yine.
Versin abi.
A arkasında 2.
Heaven'dayım ben.
40 vurdum Breach'e.
A girerse söylesene sana ok atayım.
Ses.
Sen C Prime number olmuş. Hoş geldin aramıza.
Bekliyor abi. Bait atıyor galiba burada.
Uf.
O da orada.
Ok atacağım, boş smoke attım.
Main lobby.
Burada.
Lobby lobby.
Kapı açık mı?
Evet.
One tap yo yo.
Güzel.
Döndü galiba bu beyaz.
Nerede vurdun ki Joy, silahını alayım.
Şu Heaven'da.
Heaven'da.
Garden önünde window'da.
Smoke'a bak.
O smoke'tan sızması yok mu peki?
Karambit de açılmadı ya bu savaş biletindeki. Şimdi şey açılacak.
Kaçtasın Berk abi sen?
Radiant açılacak. 30 küsürdü ya.
B kuruyor, gel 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 gel.
Geliyorum.
Geldi.
Sana pushlayabilir ha. Agresif oynamak zorunda.
Gel gel sen.
Geliyorum.
Side'da bir şey yap.
Bakıyorum buraya.
Ultisi var bu arada.
Test yap orada.
Ultisi var.
Bakıyorum.
Yavaşça gel, yavaşça gel. Ses yapma fazla. Full slow gelsin.
Bir saniye beklesene bir.
Aa yaptı
Prison'da.
Görmedim.
yaptı yaptı. Gitti el. Nice oğlum.
Ne oldu geri zekalı? Sen zeki mi sanıyorsun yani koçum?
Ha, cevap ver.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
<clears throat> Beyaz abi.
Versene ultimi al. He canım.
Ah.
Adamsın.
Agiko. <laughs> Ya zeki sanıyor kendini, anlıyor musun? Hani biz ses yapacağız, bize ulti atacak falan filan. Tabii İbo da kardeşim bunları anlayamadığı için.
Ya Beyaz karşındaki adam tier 10 amına koyayım.
<laughs>
O beynini okuyamıyorum ki.
Oğlum ya.
Beyaz arada bize kaktırıyor ya. Anlıyorsunuz değil mi?
O zaman B mi açılsa bizimkiler?
Çaktırmadan gülüyor falan.
Ben de midden açılayım ya, ne diyorsun?
B'den açılmayalım biz ya.
Bilmiyorum da.
İyiyiz. Ama yine de siz bilirsiniz.
Açılmadım açılmadım. Ok geldi.
Bir dakika geldi. Top mid'e flash'ım var.
B bak gördünüz değil mi?
Vuramadım 120.
O ne oğlum? Ben de vuramadım 120.
Bu
But.
270.
A'ya koşuyorum A'ya.
<laughs> But. Of, Blaze geldi.
A var. Kapıyı kapattı.
geliyorum.
Blaze geldi.
Aşağı düştüm.
Ayağım kaydı. Oy. Ah 120 lan o.
Ya git sağda. Şerefsiz tek attı.
Olur olur.
120 breach 40
Olur.
Drone atacağım.
sova. İki tane low var.
<clears throat>
Korkma.
Birisi altta.
Yunus kankam, VoiceMeeter neden kullanıyorsun?
Biri main.
İyi yayınlar.
Oynuyorum ufaktan.
Tamam tamam.
VoiceMeter'ı iki bilgisayar arasında sesi aktarmak için kullanıyoruz.
Güzel.
Benim bilgisayar oyun bilgisayar arasında.
Side.
Sonra 40 can.
Helal. Main'de.
Main.
Abi Logitech G 102
40 can.
39 vurdum.
Light Signing ani dönüşlerde veya 180 derece dönüşlerde takılma yapar
Ne?
39 nasıl vurdun?
mı? Bir de Nvidia renk ayarlarını gösterir
Breach'e.
40 can.
misin?
İşte o.
Keep up.
Beyaz bize oynayacaklar ha, biliyorsun değil mi?
Kardeşim bize gelsinler, sen merak etme.
Yaklaşın yaklaşın.
Burada
Yaklaştık
Yaklaşın direkt.
güçlüyüz.
yaklaştık.
Slow yaklaşın. Attım.
Go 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 go.
Gel gel.
Go go go. Vurun hepsini.
Lan.
Vur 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 vur.
Hadi hepsi ultili lan. Hepsi ultili lan.
Ya.
Vur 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 vur. Ben de attım onlara.
Körüm körüm.
Ben de atıyorum onlara oğlum.
Gözüm açılmıyor.
Ondan daha var. Ben flash'ım kalmamış. Attım bir tane daha. İki tane daha.
Dur.
Harbi mi?
Ben de.
Evet, ikisi orada.
Oha, İbo'yu bir anda burada gördüm lan.
Meli, Meli.
Mermim yokmuş.
Fokus Meli.
Ultim var İbo, sakin.
Bakıyorum ben A'ya.
Bakmadım, bakmadım.
Tamam tamam.
Sarsıyor, boş boş şeyler yapıyor. Anti-flash'ım ben.
Ben kapattım onları şu an. Short gelir, okey.
Kanka, biliyorum biliyorum. Mouse'u bıraktım bir. B'ye gitti galiba.
Ben kördüm ya abi.
Allah A gelecek galiba.
Aha.
A'da.
Değil mi? Kurar söyle.
Evet. Bekle. Ben söyleyeyim.
Helal abi.
Helal.
Helal yo yo.
Aa, arkası var ve beni gördü.
Duydun mu?
Upper var.
Okey.
Hayır.
Lower sarsacağım teksin.
Upper duyuyorum abi.
Dur şu kapıyı kapatayım. A arkası bir.
B var bir.
Cross'u kalsana beyaz.
Ben bakıyorum.
Soldan soldan. Basacağım.
Bir de flash'ım var. Ne durumdasın Melih?
Main sola geçmiş olur, dikkat et.
Şu an midde saklanıyorum. Market önünde.
Mid var bana sarmal attı.
Geldim. Ah.
Geldi 40.
Short koşuyorlar beyler.
Siyah.
Alarm botu koydu midde sanırım. Öyle bir şey.
Bak bir şey diyeceğim. Ultim var, ölme.
Short koştu. 78-35 Omen.
Kurar söyle. Kurar söyle.
Kuruyor kuruyor kuruyor.
Bastı.
Ah, Traps Valorant. Hoş geldin aramıza.
Ne oldu koçum?
Beni gösterdi bu arada.
Geleceğim.
İkinci ultisi var.
Main'den atıyor, main'den atıyor. Main'den atıyor. Çok iyi.
Kır lan ultiyi. Kır ultiyi.
Ah.
Nasıl kıracağım lan?
Kırdım kırdım.
Main, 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 main. Nice.
Main de. Nerede bilmiyorum.
Sakin sakin.
Side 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 side.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Side'dan mı bu?
Tamam sakin.
Sana çıkar short'a pushlar.
Cross'luyum. Heaven'a baksana sadece.
Kanka hiçbir yere gelemez, sakin. Şu an sadece main'de geri döndü galiba.
Main'de mi diyorsun? Main'deymiş.
<clears throat> Kim sahip dedi abi? Berk abi pingin gitti.
Bir flash atmadın mı?
Ad nereye? Atayım.
Hı.
Main'e. Ben de dash attım. Beyaz da
Şuna bir çare yok mu ya?
Hadi ya. Ben de ok
Ben
dip ok attım beyaz.
atayım.
çözeceğim arkadaşlar, çözeceğim.
Tamam dip ok at.
Şu yayından sonra bir kaldırıp kuracağım her şeyi.
Go.
A, B, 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 B. Oğlum mouse'a çarptı elim.
Helal olsun.
Abi sarmal attı.
İki tane daha var. İki tane daha var.
Drone atacağım.
Neler oldu amına koyayım ya.
At at.
Geldi. Berk abi yardım lazım.
Neresi? Short mu? Flash'ım var önüne.
Robot var XA körüm.
Attım.
Bekle 2 2 koşuyor sana.
Oğlum adam yanına şey atmış.
Var bir tane daha.
Oy.
Yaptı. Harekete bak.
Çok iyi oğlum.
40 vurdum omuna. Main'de.
Açamadım gözümü.
Bir short bir main'deydi.
Main'i bekliyorum ben. Ya bak radara bakmak istedim kardeşim, şaka
1v1.
B mi?
mısın beyaz? 100 vurdum.
Spike onda mı?
Şaka mısın beyaz?
Spike onda mı?
40 vurdum.
Evet bilmiyorum, yok. Bilmiyorum.
Evet galiba. Burada.
Bir RP'si var canım.
Kuşlar. Helal.
Ay.
Helal.
Berk abi kördüm ya. E'ye basıyorum.
Hmm.
Bir sana geliyorum bir şorta gidiyorum. Bir sana geliyorum bir şorta gidiyorum.
<laughs>
E'in bir açıldı şortla adam önümde.
Şuradan seriden lose'a basanların bir parasını alalım. Kupon yattı. Yeter baba yani.
Berk sen beni niye aradın lan?
Yoksun oğlum yine, sana sesleniyorum yine yoksun beyaz.
Ha <laughs> oğlum demiştim ya daha demin ben bir saniye geliyorum.
Bunu yapma, yaşamayalım artık. Ne dedin?
Bir saniye geliyorum demiştim daha demin.
Bir saniye diyorsun, yoksun. <clears throat>